Hasan abi, e, Küçükoba eski muhtarımız mı?
Evet.
Evet.
İsmi neydi?
Hacı Nurla.
Nurla?
Hacı Nurla.
Oyuncu.
Ha Koyuncu, ha Yunus'un babası mı?
Ceylan, Ceylan.
Ha Ceylan.
Ceylan.
Ha tamam Ceylan.
Ben on senede ben bir işimi
Vallahi abi her gün çok insana karşılaşıyorum muhtarım ya. Ne yapayım ben ya şimdi?
Koca demirciler her gün karşılaşıyor.
Evet. Sürekli hep ha Bünyamin abi artık ezberledik her hafta çeke çeke.
Ne, ne var yok?
Şükür hacım ya şükür. Benim kadar lastik patlak.
Değirmenci Bünyamin abim güzel tıraş et bana. Bayram tıraşı.
Aa, bayram tıraşı, bayram.
Bünyamin bayram şekeri var mı köyde?
Vardır hocam.
İyi köyde bayram şekeri yemeye gel ama.
İnşallah.
Ya şekerli oğlum kahve için kahve.
Kahve, baklava.
Ha,
Adı üstünde Ramazan bayramı değil mi?
Her şey bol.
Tamam. İyi bakalım. Ha, Şeref bir sen eksiktin, sen de geldin. Geç şöyle.
Tamam oldu.
Geç şöyle geç.
Nereye geçeceksin?
Şöyle geç.
Bizde davet varmış lan.
Otur şuraya lan.
Çuvalın üstüne oturacağız ama.
Otur otur.
Otur lan.
<laughs>
Lan içinde iğne var bak bak. Bak.
Şeref.
Lan yok yok otur.
Şeref.
Ee, var.
Tıraş paran var mı? E peki bayram geliyor galiba. Yemekler başlıyor.
Ee, birinci bayram günü üç tane diğerinde var.
Başka?
Bir de şeyde var. Kö- Köfteci Ümmetin var. Kültür Sarayı'nda.
Başka?
Cumartesi günü de şeyde var. Ee, yine yine Kültür Sarayı'nda var.
Davetiye var mı cebinde?
Bir tane var bende.
Başka yok mu?
Şu var bak Akıncılar Düğün Salonu'nda.
Ha <laughs> tamam.
Çevir göster.
Yemekli çekti
Ama Rama- Ramazan bayramında biz kuruduk ya Şeref. Yemek yemedik.
Şuna bak, göbek kalmadı şuna bak.
Takırdı. <laughs> Öyle öyle mi?
Göbek göbek kalmadı yani.
Et yemedin mi?
Yemedim. Ne zamandan beri et yemiyorum.
E, ete hasret mi kaldın?
E- Ete şey kaldım, hasret kaldım.
E, neden yemiyor?
Yemiyor işte.
Abi,
Yemiyor. İyi olur da yemiyor.
Ramazan'da
Ramazan'da düğün yok, sünnet yok, yemek yok.
Et Sünnet yok, düğün yok.
İbrahim Bademli anası.
Öyle değil mi?
Çok Ben de yok da yani olanlar çok güzel.
Aynen.
Çekti mi?
Çekiyorum, çekiyorum.
Durumu vardı değil mi?
Ha öyle bir şey yok.
<laughs> Rıza abicim kolay gelsin.
Sağ ol.
Bugün son harafe, bayram yarın.
E, tabii.
DEMİRCİ'de berberler çok yoğun.
E, bugün yoğunluk var.
Rıza, Rıza abi neyse insanlar son güne bırakıyor tıraşı. Yoksa neden böyle oluyor?
Ya bu son günün ve tıraşın da kendine özel bir öyle bir önemi var tabii.
Önemi mi var?
Milletin kıllarına da kıllık yapmasın diye.
Kerim abi güzel tıraş et gari. Bayrama güzel girsin.
Ya öyle olması lazım.
Bayram tıraşını hızlı etmiyor değil mi Rıza abi? Özeniyoruz değil mi?
Ya normal.
Normal değil mi?
Normal.
E, akşama kadar dolu musun?
E, doluyum.
De oraya kağıda yazıyorum.
Tabii e, sıra veriyorum.
Senin işin zor Rıza abi. Devamlı ara telefonla.
E, öyle ama bu işin, bu işin usulü de böyle.
Yapacak bir şey yok. Evet.
Geliyor.
Bak bir müşterim daha geliyor.
Evet. Gelsin.
Ulacı köyünden.
Ya aynı oturup durla, aynı oturup durla.
<laughs> Eksilme yok.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Giden yok, hep gelen var.
Az oturan bakalım şöyle.
Otur otur kendine gel birazcık.
Aynı adamlar durup durur yine ya.
Ya yapamıyor bu.
E sen ne zaman geldin de öyle diyorsun?
Hemen geldi.
Öyle mi?
Ne, az önce geldin mi?
Geldim ya.
Baktın gittin. O listede adın var mı?
Oturdum şurada. He?
Listede adın var mı?
Var.
Yok.
Va- var mı?
Var var.
Rıza abi kaçıncı sırada?
Ba şimdi ben sıra saymadım. Oyalanmayan.
Ha tamam tamam.
Şimdi ile, ilerledim. Orada yani ismi var.
E, size de şimdiden e, saatler olsun.
İsmi var.
Bayramımız mübarek olsun. Yarın bayram.
Sağ ol, senin de mübarek olsun.
Sen de mübarek olsun.
Hoşça kal. Sana da hayırlı bayramlar dileyim.
Eyvallah, sağ kendine iyi bak.
Göktaş, Ayvalan Barajı'nda çalışan bir Göktaş var herhalde değil mi?
Kimde?
Yoksa Arslantaş mıydı? Ayvalan Barajı ismi köylümüz çalışıyor. İsmini şu anda hatırlayamadım. Arslan Ayvalan Köyü'nün barajında Hoşçalar Köyü'nde biri çalışıyor.
Ayvalı Mahallesi'nde mi? Hayır, öyle çalışmıyor.
Çalışıyor. Arslantaş olabilir.
O zaman yeni gelse de bilmiyorum yani.
Ben iki üç ay önce gördüm.
Sıra sende demek ki.
Ha, o zaman bilmiyorum.
Tamam.
Geliyor mu sıra?
Gelecek.
Sen de beraber sıra bekliyorsun.
Aha.
Tamam.
İnşallah inşallah.
Sen ne iş yapıyorsun köyde?
Marangozum ben ya.
Gelmezse gideceğiz ama.
Nerede?
Marangoz köyde.
Bir aramamız gerekiyor.
Demirci'de.
DEMİRCİ'de marangozum daha önce.
Ha. E, Köyde ha, köyde hatırlıyorum ama.
Doğu, doğuşun ustasıydım ben. Var.
Allah Allah, bir gün köye gelen var ya.
Ya.
Çekim yapalım. Bayramdan sonra ben Orhan abinin balığını çekmeye gelince şey yapalım.
Ha, tamam.
Haberleşelim. Rıza abi için müşteriyim arayayım Rıza abi.
Ha, müşteri arıyor.
Ara bakalım. <laughs> Cevap verecek mi?
Ha, bakalım. Abi. Ben berber gelebilecek miyim?
Berber Rıza desen ya.
Bekliyorum hadi. Hı.
Geliyorum dedi herhalde.
Senin işin bayağı var herhalde böyle.
E, var.
Ben bir daha dolaşıyorum.
E, tamam.
Rıza abicim e, sana kolay gelsin.
Sağ ol.
Şimdiden hepinize hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar.